Sevgili seyirciler, bugün yirmi üç Şubat. Çeçen İnguş Anma Günü. Tüm dünya şunu biliyor. bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan dört tarihleri arasında Ruslar Çeçen ve İnguşları Sibirya'ya sürmek için harekete geçtiler. Stalin yanımızda canlı tarihi yaşında bir yedi yaşında olmasına rağmen çıplak gözleriyle tarihi gördü ve bugün tarihe e, imzasını attı. Önce aramıza hoş geldiniz. Acılarınızı yürekten paylaşıyorum. Sağ olun, var olun.
Dühara Sibirya şu dük çenah varşı doluş xilvola hatse yok Alvi hajvu xuzivian sigar doluş iza jüetseni belçan dal geç vela ol şu şu xildol xalon daqa duşeytsa marşa voğila
Şu anda siz tarihin canlı yayınısınız. Ee, Allah başımızdan sizleri eksik etmesin. yedi yaşında acıları gördünüz. Umarım bir daha hayatınızda böyle acılar görmezsiniz.
Dala soğana yok varşı dolçana dok xalonş ginan qa'awonş ginaon qit itayb xalonş hun gama goytil huna tsani dena gayt magaytul boxo.
Ee, yedi yaşında başınıza neler geldi?
Varşı dolçana hun tedinek hun ginik hudar hun muhumdar hun tedinek hun ginik.
Sun giner, sun dayner, sun var şu, yal şu kaç han sibreх dadvelхш. Ah, ah, davul valar. Sun gin jaha, sun dayn chach ta'a, taghugur votush, taganlerden qatchalt خلو يقسيقح أقا مصر مصر هم الناس أتوخ ديلير دوخر ال صابر دينا ديل قخيت مستخن شون مقر هنس ديل طيب خيشو دقوش شيخان يوسف شان تغن شون مقر وصا الحمد لله ديزل شابرك دعبولة أقا شهيد خل شابرك دعبولة بخي والساعة إشوات أقوشوات يشيات مثلي أقد أموي دباحنا.
Şimdi yedi yaştan beri bugüne kadar, şimdi seksen beş yaşındayım. Ee, gördüğüm acılar inanılmaz ve şey acılar gördüm diyor. O şeylerde açlık, soğukluk, yoksuk, yoksulluk her şey gördük diyor ve Şimdi yeni tarihimizde Çeçenistan'da geçen savaşta beş oğlum vardı diyor. O beşi de şehit oldu diyor. Ama yani gördüğün acılar, gördüğün her şey, yaşadığın her şey bana Allah'tan, Allah'a inanarak ve böyle ayakta durdum diyor. Ya geçtiği acılar çok büyük acılar diyor ama yeni de Allah'a inanarak böyle ayakta durduk diyor.
Sevgili seyirciler, yedi yaşında Ruslar tarafından köyünüz basıldı. Sizleri arabaya bindirdiler. Soğuk bir kış günü trenlerin içinde Sibirya'ya gittiniz.
Varşadol çanaha, Varşadol jimolo şiil ani yuqeş dinaha ho vagon tevaqana Sibirya vigaba tunغla erderaba.
Дала бусулбан магай тойла мацаллайч шиалуанц халуанц хагуш долш дол чуманц эрчуанц чакдакна игулук де виджерц гаттерц садаарц молч хич я амам хейхон йошят малхи доч совилхин хидиох совилхан вилан сун напкет yok et mittah kerdiyene sosam ve khikaraytsun o ملل أساس وقون تحدوي حقل سوسو فيرنخ يا أمام حيهو شحداسر خلو بوخش درج خلو قرخ تقلش وات خلو قرخ تقلش وات مثلا شيء عاجل كاش ليش خلا شو وزن خلا فيسنا وات وزن خلا فيسنا وات حالها مثلا ليش برش بينا قندرك بينا دوق بينا كذب تبينا تيف تام قريورش شون يوخ دعبوشين شر يخ حلقة وتنخينا نابش قتسن بلا أحكش برش دوق خلا دوق خلو يينا.
Acılar, gördüğün acılar yolda giderken, orada Orta Asya'da yaşadığın acılar tarif edilemez ve şey olamaz bir acılar diyor. Yolda giderken yedi yaşındayken yemek demiyorum diyor ama su bile içmeye su da bulamadığı için ağladığını hatırlıyorum diyor. Yemek söylemiyorum, yemek hiç yoktu diyor. İçecek su da yoktu diyor. Ama sonra bir an uy- uykudan kalktığınca biriler bana su vermişler diyor. Tüm dünya bana vermiş gibi şey oldum diyor. Onu hatırlıyorum diyor. Şimdi Acılar ve şeyler yani insana öldüremez diyor. İnsana o, o öyle bir şeyler öldüremez. En acı olan şeyler yan, yanındaki hasta olan kardeşlerimiz, şeylerimiz, yanında şey olan onlar vefat ettiler. Onlara gördük diyor. Yolda giderken vefat eden, vagonda devam ederken ve vefat eden e, komşular, tanıdıklar, halkın bir parça o gördüğünce on, onu çok acıyordum diyor. O kadar küçükken bile.
Sevgili seyirciler, altı yüz elli bin lira, e, nüfuslu bir ilçe, e, beldedesiniz ve bir gün Rus askerleri geliyor, size iki saat mühlet veriyor. İki saat içerisinde toplanacaksınız, haydi gidiyoruz dediler. Nereye? Bilmiyoruz. Arabalara biniyorsunuz, trenlere biniyorsunuz, doğru Sibirya'nın soğuk iklimine ve ayağınızda ayakkabı yok. Durun, düşünün. Beş tane çocuğunu kaybetmiş, yine dimdik ayakta duruyor. Bizlere örnek oluyor. E, acınızı yürekten paylaşıyorum. İnguşya'nın, Kaf-, e, Çe-, Çeçenlerin tüm hepsinin acılarını paylaşıyoruz. Allah bir daha bize o günleri göstermesin. Sizleri başımızdan eksik etmesin.
Tamam, işte حيخلات ديتا ديتنا işte ها جمول چنده Sibirya خاويغنا شي ساعة وشقيت شي ساعة خانيل مش دوك شتوتاش تنگ بيك شوتاش اتسويغا ويغن اتسبريخ قخيغن هر وين مگر هر وقت جوين گوش داق تغنى إدرجية جا جن يخصل تحقيق كانت داخل هنا خون هر وين بقى مسل دو وخون ده تغن شاهون دقخ هون جندول خلون شو عني بصل استجن ما قلت الا از دي خردو هون ديل ريس خل خو هون دقوا واخوال قطر دال دقوا واخوال هون قطر لا تاول بوقتو ديل ريس خل هون بوقتو.
Derrez قزح ملدول قومنا مسانا خل خز وقزح نوالون سيش اشتي ومتح تيسنا عشدو تاقا قوما خلولا عامن در هندالشي شو استردلان تونا خدوغين تجح در الحال تخين خين دل شو استردلان خي انتون قزح هندالش إدال إيه حيقل دل انتون عجل هو متح مغو ويكانت أميح دعوالشي خيلو تعورسا قزح سو دعولور ورق بوش عشور هو متح ترون две тысячи пятнадцатый год я إدعوش إدعوش دل إدعوش دل دايتنا А غاتقش مبوغ بشناخ يدعوش دايتن إي ولان ولا أيوب سلطان يح يدعو ولي أستعرا تاق إي بقدر قالتي تعرا تعرا دوي وشا سغلت يشا سغلت تاق تعا سغلت لا خل درئي لا خل دلاه دالا شقيقي تنبنا لا ترئي تاقا تاقا الحمد لله شو بسول بناخ خلر بهاندورش مسارة دوي اشتي قخيتش خلش خلش وج خلش هر ديلر دوق آل دال صبر دل شون مگر تهن تام خلوش تاقا قزح دات شمخ ساتي شولخ ساتي شوسو سيمخ شولخ شمخ ساتي زرل تول خلهم دات سون قباهم تيش سيمخ سندينا نانا يوخ دعولر خير دات سرتي تاقا اشتي آه سيمخ فرغتو خير يا سرتي إموخ فرغت بير باترتي كرسنيرا منيب خيرا خيسونا آه باهم يوش حال دات سوق باهم غالنش دشون غالنش خلشي أسير دما دات إشت أسونك ستيش فوق شادر رزخل أح سون حن دوغوهون ساقسون سين خلوة سين جنديلة سين إخوش أحنا يقير هاوقنا حين سو قخيتش سو سنش قخيتش خلرنا حين بوسو دوغ خلرنا أح إشتي سوغا أرخيت ترسديس أسحون دويب شلوش دو ديلي يلشي ريز خير حونا خوخ اشتوق بوسو مناخ كامل خيتشنا وي إيش الله دال مغال فردوس بور جلس من الشح عير دوق وي دال مغال دنيا ما آه باندو بوش دو دنيا إيش شون بركل أو باخس مسارنا شون.
Ben
آه.
Allah sizden razı olsun diyor. Diyor bu e, biz buraya geldik, Türkiye'de geldik. Türkiye'de bir yurt verdikler bize diyor. Burada da sığınmış olduk. İki sefer e, memlekete, e, ana vatana e, özlemiş, üz, üz, e, özlemiş oldum diyor. Hem hala devam ediyor diyor. Daha önce de bahsettiğimiz gibi dört oğlu Çeçenistan'da, bir oğlu burada zehirlenerek şehit oldu diyor. Onlara da acılarla beraber Allah bize sabır da verdi diyor. Ama sizden de özellikle teşekkür ediyorum diyor. Buradaki bu kadar insanların aranızda beni görmüş, kalpten bir şeyler e, hissetmişsiniz herhalde diyor. Allah sizden razı olsun. Tekrar yaptığınız şey için. Siz sordunuz, biz daha şeylere kadar.
ha, bir şey daha. Sevgili seyirciler, yedi yaşındasınız.
Arabaya biniyorsunuz, trenlere biniyorsunuz, Sibirya'ya gidiyorsunuz. Sibirya'dan köyünüze geliyorsunuz. Seviniyorsunuz. Ama köyünüzde kimse yok.
Махках ваққана, варшо долуш махка ваққан, махкар махкар вал қойчо даққан, қойчо даққан цавенчха, юрт венчха, юрт ада жумаса каринақшун, ақ мухтал дези, мухетшун, мухетшун ба. Юрт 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 цавенчха, юрт яскарин хил халч, мухал дези ба.
Цадахкеж бусулбан бу багар бу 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 бол чоғавжун бол нах тандас жуагна қахиокш хэгин зенваш о чуцадүч о чуцадүч бусулнах бу багар үш тхаш тандас жуагн чоч чуцадүтуш эр догни ахтаха яхна оғу тадахкин чолда ақа хундалчи хаван коч ихкачи хар сатин ош мадар ала таан айдло хочувулур вош хобих кемир вош дар ишти ибал цадахкин чолда дуқбал хегна оха цадахкин чолда дуқбал хегна цадахкин чолда юга болх танис балайтуш қиндеш вождеш озғаз қиш датанис талаш кастани лиелш эттах ياهم ياقش إيش تخاني داول دو دو خدر سو أناخ إيش تخاني بولا ديشر قندرك وجدرك حيخون يوش دازر صار ديشي توش دازر ياقا إيش تخل زام ياقنا آلا.
Şimdi oradan on üç yıl e, sürgünde yaşadık diyor. Ondan sonra e, köye döndüğünce benim bizim yaşadığımız köydeki evim orada biri, başka biriler, yabancı biriler oturuyordu diyor. Oradan çıkartamıyorduk diyor ve dışarıda e, şeyde soğuk soğuklukta dışarıda yani belli bir olmayan bir zaman orada dışarıda kaldık diyor. Ondan bir geri döndükten sonra da özel olarak bizim Kafkasya'da ya, şeyde olan şeyleri ne okula, ne iş yerlerine, ne başka bir türlü şeyler yoktu diyor. Çok büyük şeyler döndükten sonra da bitmedi diyor. Bu bizim hayat boyunda böyle bir trajedi olarak devam etti diyor. Ruslara bizi yaptığı zulümün onun tarifi de sonunda olmadı diyor bugüne kadar.
Sevgili seyirciler, programımızı burada bitiriyoruz. yetmiş sekiz yaşında ve derneklerin içerisinde, sivil toplum örgütünün içerisinde Kuzey Kafkas toplumunun menfaatlerini, haklarını savunmak için her yerde eli öpülecek adam diyoruz. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim.
Hakan bilgil yok iş toqayt Hakan bilgil yok şotsxena ol xuza Kafkasya doluştol milxu human tekhwatan hawiyan milx ulqah واوش دعوة عشول استق هرو كيكت أو بيقا قدا من مسل دوش استق ورا هوت أعوير دعدرزو إيش باخسو هوت دعدرزو وهر باخسو.
Дел резхил دال دال شين دون دويل أس ديتم هر اشتال هر ديس دينا حبوسو ديس شورت دو دراح ديتن وير وات داقا وقور دارغان توال سنكنت كان تا گوش ورکی ولش الی داق اش بسوش اشتن بیر بیس بسنسوا هنز وشا يجا بورگش دادا لا اش دوي هن سي مخ سم تيس اش داول
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sevgili seyirciler, belki bize kızacaksınız. Diyeceksiniz ki amcayı niye ayakta beklettiniz? Kusura bakmayın, biz otursun oturalım dedik. Amca dedi ki benim saygımdan dolayı ben seyircilerimin karşısına ayakta duracağım dedi. O yüzden sandalyeye oturtturmadık. Hakkını helal etsin. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın. Başka programlarda buluşmak üzere diyoruz. Sağ olun.
اش قطع ما لو شو شا باخار شا أيوب سلطان يا شنك أنت مو استقبع ميتر جين واتش أيوب سلطان ات عمتك أزغانتا نيسلا دك خيتشين شا آه وين فتحان قد حولش فتحان شات أو ريزو إي أزيرتيهم فوق يلغيت وريتشرن شوح موسم إرسكن دينا تجروزنا وتشوشا ات دعا ديش وشاش وين فتحان هيز ولش أردوغان دعا ديش و شون دعا ديش و وي تحق دو وي تحبسوا البنش دو وي متن شاشة بلحة هند ألشي وي تحق أم خلر بلغلو أحتهن شين حاجة شنا يقع ليل تقو شا حا أح عدوش دولش شا ديك كيتر ناخ بك كيتر بات أقا تتدي شيء والر ناخ سن دا يستخ والعيش والر هو حون دقل دير ريز خلان لا شينا شاعونا اشتي حسن ولشنا وين فتحنا دعاش دير دو إيديش وشابها.
Biz e, o benim beşinci oğlu e, Eyüp Sultan'da en son bir şey de so- eklemek istiyordum diyor. Beş, Eyüp Sultan'da mezarlığında diyor. Her cuma günde oraya gidiyorum diyor. Şimdi burada Türkiye Cumhurbaşkanı Say, e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a dua ediyorum diyor. Ve tüm Türkiye'deki e, halkına da e, dua ediyorum diyor.
Ben buradaki şu, bu- bunun değerini, buradaki bizi karşıladığı şeylerden her şeyin değerini biliyorum diyor. Ve size de en içten çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun diyor.
Sağ olun.